Özür Ökeş Çuvve Müdürü Başkomiser Mustafa. Hoş geldiniz Sayın Valim. Bayram, Sağ ol. Ha. Komiser Abdülkadir, hoş geldiniz Sayın Valim. Bayram, Sağ ol Sayın Valim. Komiser Recep hoş geldiniz Sayın Valim. Bayram, Komiser Yardımcısı Mustafa, hoş geldiniz Sayın Valim. Bayram, Polis memuru Sayın Cetti, hoş geldiniz Sayın Valim. Polis memuru Sedat Uzun, hoş geldiniz Sayın Valim. Polis memuru İlhan Yıldız, hoş geldiniz Sayın Valim. Sağ olun. Polis memuru Oğuzhan Demirdel, hoş geldiniz Sayın bulduk. Polis memuru Ali Can hoş geldiniz Sayın Vali. Polis memuru Mehmet Can hoş geldiniz Sayın Vali. Polis memuru Fukan Dut, hoş geldiniz Sayın Vali. Bayramın üçüncü gününde Amonosların Kartalı özel harekatçılarımızla bayramlaştık. Onlarla gurur duyuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Ve Amonoslar güvende, Osmaniye güvende korkusuzca vatan nöbetindeler görevlerini de en güzel şekilde yapmaktalar başarılar diliyorum Allah ayaklarına, tırnaklarına taş değdirmesin